Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 Şubat erik ağacımız çiçek açmış. Erkenci çiçekler. 4 Şubat tarihindeyiz. Erik ağacı çiçek açmış değerli dostlar. Enteresan, çok çok erken. En az 35 gün önce, 36 gün önce açan erik çiçekleri, erik ağacı. Normal şartlarda 10-20 Mart tarihlerinde açması gerekiyor. Erikler çiçeklerini en erken 10 Mart 20 Mart arasında açması gerekiyor. Evet değerli dostlar, 4 Şubat tarihinde eriklerimiz erken uyanmış. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.